Nesil, nesil, nesil. Nedir bu nesiller? Kahvenin birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci nesilleri konuşuluyor. Kendi anladığım gibi basit anlatayım mı? Birinci nesil şu. Kahvenin fabrikalarda üretilmesi, neredeyse tek tip koyu kavurma ve bunun paketlenip sayısal penetrasyonun artması. Yani insanların kahveye ulaşabilmesi asıl amaç. İkincisinde mekanların, o çok ünlü markanın mekan açmasıyla birlikte kahvenin sosyalleşme sağlaması ve bir kültürün yayılmaya başlaması ve hayatımıza yeni kahve deneyimlerinin kazandırılması. Yani latteler, işte Amerikan espresso bazlı kahvelerin daha çok yaygınlaşması falan. Üçüncü nesil daha karakteriyle tanışmaya başlıyoruz. Aslında kahvenin nereden geldi, nerede üretildi, hangi çiftlik, bu hangi çekirdek, nasıl kavurursam nasıl tatlar, kokular alırım meselesi devreye giriyor ve aslında ilk defa üçüncü nesille birlikte biz kahveyle birebir karakteriyle tanışıyoruz. Sonra dördüncü ve artık beşinci nesiller falan konuşuluyor. İşin içine çevre, ekoloji, etik tarım, etik ticaret bunlar giriyor. Ha, Blend1601 bu nesillerin neresinde diyecek olursanız biz direkt üçüncü nesilden giriş yaptık. 4-5 biz de buralarda ilerliyoruz. Zaten çok niş, çiftliği, üreticisi, çekirdeği kavurması ve işin içine sanatı soktuk. Shade grown geliyor, nitelikli kahveler alıyoruz. Biz sizi dördüncü, beşinci nesillere taşıyan bir kahveyiz Blend1601 olarak.